Ay düğümlerini konuşacağız.
Ay düğümleri çok çok önemli.
Sorularda da vardı. Ay düğümleri nedir? Ay düğümü nedir daha doğrusu?
Hı hı.
Dönemleri, farkı.
Hemen anlatayım. Şimdi ay düğümleri nedir? Öncelikle ay düğümleri kadersel yolumuzu belirleyen, kuzey ay düğümü gitmemiz gereken alan, güney ay düğümü bırakmamız gereken alanları anlatan bir sistematiği sembolize ediyor. Şimdi 5 Mayıs itibariyle 5 Mayıs 2021'de ay düğümleri yer değiştirdi. Kuzey ay düğümü ikizler, güney ay düğümü yay aksına geçerek kuzey düğümüne gitmemiz doğrultusunda, yani ikizler alanına gitmemiz için tam 1,5 yıl, yani 18 Ocak 2022 tarihine kadar bu düğümlerde kalacak. Şimdi burada neyi anlatıyor bu ay düğümlerinin yerleşimi? Şimdi önce bir güney düğümle başlayalım. Güney düğüm yayda. Kişilerin fanatik olarak bağımlı oldukları, kendilerini dağıttıkları, her bilginin içerisinden bir şeyler almaya çalıştıkları ve bir bilginin kölesi oldukları sistematiğini ele alırsak, kuzey düğüm ikizlere gitmek için artık bilgiyi bir güncellemek suretiyle halka indirmek, insanların anlayacağı bilgi sistemlerinin oluşturulması, bilginin daha da yaygınlaşması, ulaşılabilir olması. Yani güney düğüm kütüphane ise kuzey düğüm sosyal medya gibi düşün ikizlerde. Ve herkesin gerçek ve güncel bilgiyle ilgili bir aydınlanma, bir farkındalık, bir anlayış geliştirebileceği sistemlerin ortaya çıkacağını düşünüyorum. Şimdi burada güney düğüm artık biraz bana iletişimi nereden öğrendiğimiz, yani eski güncellenmemiş, yeniye kapalı, yeni olanın ifade edilmediği, ne bileyim belki gazetecilik sistemi, kitaplar, elle tutulur her şey biraz güney ay düğümü sistematiğinde kalıyor. Dolayısıyla artık biraz daha belki iPad'ler üzerinden okumak, daha bambaşka bilgilere doğru ilerlemek ve bilginin daha ulaşılabilir bir hal alması durumunu anlatıyor. Fakat bilginin de aynı zamanda bir insanın, mesela ben burada bir kanaat önderi, bir bilgi, astroloji düzleminde bilgi sahibiyim. Bu bilginin artık bende kalmayarak astroloji düzleminde insanlara aktarılacağını, daha çok insanın bilgi sahibi olarak bilgisini insanlara anlatacağı sistemlerin ve durumların ortaya çıkacağını anlatıyor. Yani biz mesela astroloji eğitimi veriyorum ben. Belki gün gelecek 1,5-2 yıl sonra astroloji burçlarla ilgili ilk öğretime bir ders konacak.
Tam kuzey ay düğüm ikizler, çocukluk ikizler. Belki çocukların astrolojik haritalarının çıkartılmasını çok önem arz edeceğini olmalı.
Olmalı mı böyle bir ders? Astroloji dersi mi olmalı?
Bence insanların, Hindistan'da da bu var, astrolojik haritalarını yorumlayabilme kabiliyetleri kazanmaları, hayatlarındaki mesela Osmanlı döneminde şehzadeler doğduğu anda doğum tarihleri ve saatleri kaydedilmek suretiyle önemli kasalar oluşturuluyor ve bu kasalarda, yani kasa diyorum ben, kapalı alanlar oluşturuluyor ve burada bu şehzadelerin bilgileri, doğum bilgileri saklanıyor. O zamanın müneccim başları bu bilgileri üzerinden şehzadenin gelişimine katkı sağlayacak şekilde eğitim, yönlendirme. Çünkü o zamanın müneccim başları psikoloji biliyor, tıp biliyor, sosyoloji biliyor, her türlü ilim ve bilgi, felsefe biliyor. Her türlü düzlemde bilgi sahibi olduğu için bir insan oluşturabilecek, bir insanı yönlendirebilecek bilgiyi kişiye aktarıyor. Müneccim başı budur. Müneccim başı bu tarihte bu oldu, yarın sen ölüyorsun demez. Zaten öleceksem bunu bilmemin de bir anlamı yok, öleceğim zaten. Astroloji, yani gerçek psikolojik astroloji, modern astroloji, tasavvuf astrolojisi.
İsimler de o şekilde veriliyor değil mi?
Tabii ona göre, enerjisine göre veriliyor.
Enerjisine, harflerin enerjileriyle.
Kesinlikle. Dolayısıyla da kişinin öncelikli olarak bu kuzey ay düğüm ikizlerde artık herkesin ulaşılabilir olduğu, artık ben hep şey diyorum, az solistlik dönemi bitti, starlık dönemi bitti. Artık herkesin, hani Tarkan da bebeğiyle doğum odasında resim koymuş. Yani Tarkan da belki tuvalete gidiyor. Yani herkesin güncel ve insani ihtiyaçlarının olduğunu anlıyor olduğumuz bir sürece giriyoruz. Artık bilginin çok ulaşılabilir olduğu,
Hem bilgi hem de bu insanlara da artık çok rahat ulaşılabiliyor. Hani önceden bu sosyal medyanın, dijital dünyanın olmadığı dönemlerde o sanatçılara ya da ünlü isimlere ulaşmak zordu.
Hı hı. Hı hı. Dediğimiz, tabii mutlaka, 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 mutlaka.
Ya konserde görecektin ya da bir şekilde dışarıda görebilirsen 3-5 tane korumanın arasında girecektin.
Evet, tabii.
Ama şu anda bir DM'den bir mesaj atabiliyorsun.
Herkes ulaşılabilir. Atabiliyorsun. Şimdi bu Kuzey Ay düğüm ikizler işte artık her türlü bilginin konuşulabildiği platformlar oluşturuyor. Yani eskiden bu tarz programlarda genelde siyaset ve politika konuşuluyordu ama artık astroloji, astrobilimler, şimdi bu Satürn'ün kova döngüsüne geçtiği bir süreç yaşayacağız 2,5 yıllık Aralık sonuyla birlikte. Artık astroloji bir ilim ve bilim olarak astroloji ve kadim bilgiler konuşuluyor olmaya başlayacak. Bunlarla ilgili merkezler kurulacak, bunlarla ilgili eğitimler verilmeye başlanacak. Tasavvuf belli bir zümrenin, yani belli bir toplantının ve grubun içerisindeki insanların kendi aralarındaki tasavvufi veya felsefi söyleşilerinin artık belki ekranlarda konuşulmaya başlandığı.
Ekranlarda bir magazin figürünün görülmesinin yerine ya bugün Güçlü Bey'i mi çağırsak ya da ekran diyorum ama bu birazcık bana YouTube veyahut sosyal kanalları da anlatıyor. Çünkü ben Kuzey Ay düğümü ikizliğe sonucunda, yani 1,5-2 yıllık döngüdeki bu başladı. Bence Murat Zurnacı'nın kendi kanalı olacak. Yönetmenimizin kendi kanalı olacak. Yani herkes kendi gazetesini ve kendi kanalı üzerinden bilgi sahibi ve kendi butik kitlesine hitap edecek. Ben böyle bir sürecin başlayacağını düşünüyorum. Yani bilmem ne şehrindeki bilmem kim teyzenin yaptığı kol böreğinin ya da su böreğinin tarifini izlemek isteyen, artık bu oldu aslında. Ama böyle bir sürecin yaygınlaşacağını düşünüyorum. Eğitim sistemi düzleminde daha uygulayıcı, yani çocuğu ezber bilginin dışına koymak, ezber bilginin içine koymak yerine çocuğun daha bilgiyi uygulayarak, hareket ederek, görsel bir şekilde öğrenebileceği platformlar oluşacağını, dijital sistemlerin artık okul sisteminin belki bir noktada sonlanacağı ve internet üzerinden eğitimle, online eğitim ki bunlar başladı zaten.
Online eğitimler başladı.
İşte Kuzey Ay düğüm bunu getirecek fakat buyurun.
Şey çok ilginç. Dikkat ettiniz mi? Online eğitim, tabii bu salgın döneminde okullar kapandı hemen ve dendi ki işte online eğitime başlanıyor ve işte pazartesi başlıyoruz.
Hı hı.
Şimdi şu da var. O kadar kısa sürede karar verildi ve başlandı ya.
Hı hı.
Demek ki öncesi var. Ya bunlar hazırlanmış bir de. Yani binlerce dersler, programlar hazırlanmış, videolar çekilmiş.
Mutlaka ki.
Bu süreci aslında bir bakıma da hazırlanılmış zaten öncesinde.
Tabii ki. Tabii ki. Tabii ki ve ülkemiz adına gizli saklı pek çok şeyinde dünya çapında skandalların, büyük bilinmeyen gizli sır olan durumların ortaya çıkacağı bir dönemin içerisine giriyoruz. Burada dikkat edilmesi gereken şu, kendi bireyciliğimiz doğrultusunda bilgiyi tanımlayıp değerlendirmeye başladığımız süreçte yanlış bir bilginin kölesi ve kurbanı olmak tehlikesi var ki burada da Güney Ay düğüme gitmek, geride kalmak, geri bir sistemde kalma anlayışı var. Çünkü Güney Ay düğümü aynı zamanda muhafazakarlığı anlatır. Eski bilgiyi, yıkılması gereken bilgiyi anlatır. Dolayısıyla güncellenmemiş bilginin içerisinde o bilginin kölesi olma durumunu da anlatabilir. Dolayısıyla hepimiz için ay düğümlerinin bu değişimi büyük hayırlara ve güzelliklere vesile olacaktır ama ben çok büyük, yani ikizler Kuzey Ay düğümü bence Dünya düzeninin de çok, dünyanın iletişim dilinin çok ciddi şekilde değişime uğrayacağı bir takım sistemlerin ortaya çıkacağını bana çok net şekilde düşündürtüyor.
Şimdi hocam son 3 dakika.
Tabii.
Son sözünüzü istiyorum ama bir de soru var. Bilmiyorum buna cevap verir misiniz ya da son olarak ne söylemek istiyorsanız size bıraktım.
Tabii. Buyurun. Her soruya bilgim dahilinde biliyorsam elbette.
Selma Hanım göndermiş. AYASOFYA ile ilgili Güçlü Hocam'ın bir öngörüsü var mı?
Aralık ve Kasım ve Aralık gibi ben astrolojik döngülere göre Rabbim bilir diyerek bir açılış ya da bir açılış haberinin olabileceğini düşünüyorum.
AYASOFYA açılacak diyorsunuz.
Açılabilme ihtimalinin kuvvetle muhtemel olduğunu düşünüyorum. Çünkü Kasım sonu Aralık gibi.
Aralık ayında. Kasım sonu ve Aralık.
Çünkü hem Satürn Kova'ya geçiyor, hem Satürn'ün döngüsü Oğlak Burcu'nda tamamlanıyor.
Hı hı.
Dolayısıyla böyle bir açılma durumunun söz, yani önümüzdeki bir 4-5 aylık döngüde böyle bir açılma durumunun söz konusu olacağını düşünüyorum.
İnşallah diyelim o zaman.
Hayırla, güzellikle Allah bilir diyorum elbette.
Hayırlısı olsun. İnşallah. Hayırlısı olsun diyelim.